Eyzu billahi min Bismillahirrahmanirrahim. Ve şemsi ve duha ve kameri iza ve nehari iza jalla ve leyli iza ve semai ve ma ve az ve ma ve nefsi <Sessizlik> ve ma Felhem ha fujur ve takwa ha, kad efleha müzik ha ve kathab mendesa ha, kez evet şey muzu bitava ha, izin be ase eşkha ha, fakalelem ve sukya ha, ve kez evbuhu fakaruhu fe fedem deme alehim rabuhum bizem bizim fesvaha ve la yahfu ukba sadaqallahu lazim subhan rabbike rabbil amma yasifun ve selamun alel murselin ve rabbil alemin tekabbel minni ve şü mezzani ve rahmetani bi hürmetil fatiha